Selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayız. Videomuzun konusu göç edince girdiğimiz kodlar tekrar girilebiliyor. Mesela atıyorum biz bir krallıkta başladık, jump yaptık. İşte atlama yaptıktan sonra tekrardan kodları giriyoruz. Aynı kodları, aynı hediyeleri alıyoruz tekrardan. Diyelim orada 3-4 ay, işte kaç ay fark takıldık. Başka bir krallığa göç ettik. Orada da aynı kodlardan tekrar faydalanabiliyoruz. Mesela bu Rock Victory var mesela. Bu her zaman ben bildim bileli var bu kod. Bu her göç ettiğiniz krallıkta tekrardan oluyor. Tabi kodların aktif olması gerekiyor. Göç ettikçe tekrardan girebiliyorsunuz. Bunu birçok kişi bilmiyor. O yüzden böyle bir video yapayım dedim. Birçoğunuzun işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Ve bugün biraz altın anahtar biriktirmiştim. Onları açalım. Gümüş anahtarlarımızı açalım. Önce gümüşten başlamak istiyorum. 39 tane gümüş anahtarı açıyorum. Santuz'u verdi. Onu gördüm orada. Santuz'u, birkaç tane komutan, şehir bekçisi falan. Buradan hızlar önemli bizim için burada. Çok hızda atmamış gibi duruyor. Evet. Yıldızlar önemli. Tamam. Geçelim. Hemen şu ekipmanları açalım. 2 tane var zaten. Güzel. Açtık. Şimdi 16 tane altın anahtarı açıyoruz. Chao istiyorum. Ben Martel aldım. Artık Chao istiyorum. Süvari oynadığım için de benim daha çok işime yarayacak. Umarım Chao gelir. Açtık. Ve geldi. Tekli mi attı? Aa, 2 tane Chao. 2 tane Martel. Hiç yoktan iyidir, en azından geldi yani 2 tane de. 2 tane 2 tanedir. Frederick sağ olsun yine gelmiş istemediğimiz halde. Bunlar da iyi. Scipio Africanus, Pelagius. Jeanne d'Arc, Pelagius tekrar. Gerçi bu şey mi? Hayır ya öyle. Aa, öyleyse çok iyi. Bir dakika. Hemen bakalım. Bir saniye. Yok. Tamam. Martel'i iki kafa sonra iki yaparız. Tamam. Çağımız Hiç çağım yoktu. <laughs> 2 tane geldi. Tamam. Bu şekilde videoyu sonlandırırken arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Yorum yapın, beğenin, destek olun. 1000 aboneye ulaşmam için sizlere aboneliğinize, yorumlarınıza, beğeninize ihtiyacım var arkadaşlar. Destek olun. <clears throat> Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın, iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşürüz arkadaşlar.